Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şimdi taze üzüm yaprağından, dalından toplayıp salamurayı nasıl yapacağımı göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Eğer beğendinizse şimdi beğenilerinizi bekliyorum. Videoya devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer beğendinizse başkaları da faydalanması açısından paylaşmanızı da rica edeceğim. Şu yaprakları dalından, bu büyük üzüm ağaçları değil, daha fide dallarından topluyoruz. İlk yaprakları toplayamadık. Ama bunlar da taze.
Antenin ayarını bozuyorsunuz.
Bunu da ekip olsa uğraşmam gerek.
Çuvalda geçerdi.
Çok güzel yapraklar teker teker topluyoruz.
Niye iyi oluyor?
Biraz güneş yakmaması için üzümler açıkta kalıyor. Oldukça diplerden alıyorum. Biz İstanbul'dan çıkamadığımız için toplayamadık. Aslında üzümler olmadan önce ilk yaprakları toplamak gerekiyor. Hem taze oluyor hem çok güzel oluyor.
Bu şey yaprakları böyle bir tarafı böyle kağıt gibi olan ne üzümüydü? Siyah mıydı, beyaz?
Diyorlar şimdi. Nerede?
Kim yapıyor?
Bu yaprakları da 10'ar tane diziyoruz.
Ne kimse ekin biçiyor, ne kimse şey yapıyor.
Böyle sapları bir
Makine
Makine
araya getirerek.
şeyle vuruyor, o da zor oluyor.
2 saatin içinde olup bitiyor.
Acemi iş oluyor. Şu yapraklar şöyle.
Bir avuç daha versen şunu tamamlayayım.
Kaynattığımız tuzlu su, tuzunu, kaya tuzunu attık. 2 bardak. Yeterince suyu kaynattık. Kaynayan suyu bu dizdiğimiz yaprakların üstüne döküyoruz. Bu şekilde her tarafa değecek gibi. Ben küçük kap vardı, onunla döküyorum ama üstünü böyle boca ederek de her tarafa yayılacak şekilde bu kaynayan suyu döküyoruz üstüne. Sararmasını sağlıyoruz. Hem tuz, burada tuz önemli, bayağı 2 bardak dolusu tuz attım. Çok fazla yaprak yok.
Bu şekilde her tarafına kaynayan suyu döktüm. Ve döktüğümüzde bu şekilde sararıyor. Zaten amacımız onu sarartmak. Biraz bekleteceğiz bunu bu şekilde. Üzüm yapraklarını yıkamadım. Gerek görmedim. Temiz yer, köy yeri olduğu için araçlar bile fazla yok. Yıkama gereğini duymadım. Teker teker baktık zaten, dizdik. Ve şu katladığımız şeyleri, yaprakları şimdi saplarını içe doğru katlayarak sarma sarar gibi böyle çevirip iyice sıkıyoruz. Ve hepsi bölüm bölüm, ne kadar güzel dizebilirsek o kadar şimdi katlaması kolay olur. İçe doğru katlıyoruz. Sonra kullanması kolay oluyor. Bidonlara koyacağımız için çıkarması kolay oluyor. Bidonlara diziyoruz bu şekilde. İyice bastırıyoruz. Bütün yaprakları bu şekilde katlayacağız. Bütün yapraklarımızı katladık, sardık, doldurduk. Burada üstüne taş koyuyorlar ama ben burada temiz taş bulamadığım için kavanoz koydum. Küçük kavanoz içine sadece yukarı kaldırmaması için. Bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Umarım faydalı olmuştur.